Arkadaşlar iyi günler. Bugün on bir Ağustos iki bin yirmi dört Pazar. Şu anda Gümüşhane e, ilinin Torul ilçesine bağlı Kayadibi Yaylası. Kayadibi Yaylası'nın şu anda üst tarafındayız. iki bin rakım civarındayız. Buradan yukarı çıkacağız. ACEMBOL Gölleri var. iki bin yedi yüz otuz metre e, rakımda bulunan bir yayla. Şimdi geldik, burada hazırlıklarımızı yapıyoruz. Arkadaşlarımız da burada. Şu anda aracımızdan indik. Buradan itibaren şu istikamette sanırım, ben de tam bilmiyorum, muhtemelen şuraya doğru şu vadiden yürüyeceğiz. Çok güzel bir ortamdayız. Ee, gerçekten her taraf çiçekler içinde. Çok güzel dere var. Dere akıyor şırıl şırıl. Çıkacağız, yürüyeceğiz. Ee, çıkışta araçta gelirken gördüm. Çok güzel şeyler var. Ee, kantaron, kantaron çiçekleri var. Onlardan da toplayabilirsek, toplayabilirsek tabii ki toplayacağız. Ee, daha sonra da bu ACEMBOL Gölü'ne çıktığımızda da iki bin yedi yüz otuz metreye burada yine yüzme imkanımız olsa yüzmeye çalışacağız. Şimdi arkadaşlarımız hazırlıklarını yapıyor. Bugünkü yürüyüşümüzü yine Trabzon TEDAK Kulübü ile gerçekleştiriyoruz. Trabzon TEDAK Kulübü bin dokuz yüz doksan beşte kurulmuş çok köklü bir kulüp arkadaşlar. Bunlarla beraber biz de faaliyetlere katılıyoruz. Şu anda dağlara tırmanırken frambuazları gördük. Çok güzel. Bakın bunlar yabani frambuaz. Tamamen organik, doğal. Hiç, hiç ilaç değmemiş, el değmemiş arkadaşlar. Süper lezzetler. Dereden geçtik. Şimdi böyle çok güzel çiçeklerin arasından böyle buraya doğru tırmanacağız. Şu anda iki bin iki yüz metrelere yaklaştık sanırım. Bu şekilde şu öndeki arkadaşların oradan sağ taraftan arkaya doğru vadinin derinliklerine doğru devam edeceğiz. Geldiğimiz yerde bu şekilde bu aşağıdan geliyoruz. Bu dereden karşıya geçtik. Şimdi başka bir yine frambuaz tarlasına düştük. Harika. Dolu her taraf. Süper. Dolu, çok güzel arkadaşlar ya. Gerçekten bunları hiçbir yerde bulamayız. Arasak da bulamayız. Harika, harika. Her şey çok süper.
Çok çok dik yerlere tırmanıyoruz. Aşağıda bolca yabani frambuaz vardı, onu yedik. Ondan sonra da arkadaşlar şimdi de burada Trabzon bölgesinde ligarba denilen, ligarba dediğimiz yaban mersini. Yani yer yer değişiyor. Ordu bölgesinde çalıçile de diyorlar. Buralarda ligarba diyorlar. Yaban mersini. Onlar da olmuş. Onlar da yemeye başladık. Küçük küçük yeni yeni çıkmış ama olmuşlar. Ayılardan önce biz kaptık. Şöyle devam edeceğiz. Yukarıda bir yerleşim yeri var. Gölü köyü diye, şey Gölü Yaylası diye bir yayla var. Şimdi oraya çıkıyoruz. Az kaldı, şu tepenin hemen arkasında olacak. Geldiğimiz yerde bu şekilde. Şu anda Gölü Yaylası'ndayız. Yerleşim bu şekilde. Çok fazla duran yok. Bir iki, bir iki tane ev var açık olan, diğerleri kapalı. Ama burada bir su bulduk. Su süper. Oh. Oh. Arkadaşlar su buz gibi ve çok lezzetli. Biraz da kafama dökeceğim şöyle. Oh. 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 Durum bu. Gölün yaylasını geçtik. Şimdi buraya doğru, tepeye doğru tırmanışımız devam ediyor. Ekip bu şekilde gayet iyi yürüyorlar. Kopma yok. Yaylamız burası. Küçük bir yayla. Şu anda iki bin altı yüz metreye çıktık. Şöyle Gölönü yaylasının üst tarafındayız. Geldik bayağı bir şöyle bir araziden çıktık. Şu yokuştan geldik. Bir mola vermiştik. Şimdi molamızı tamamladık. Yola çıkacağız tekrar. Şu yukarıdaki görmüş olduğunuz arkadaşlar kayaların altına gireceğiz. Göl orada. Şu kayaların altına gireceğiz. Çok fazla bir yolumuz kalmadı. Tahmini kırk beş dakikalık falan bir yolumuz var sanırım. Bakalım oraya ulaşacağız inşallah.
Evet, nihayet göllerimize ulaştık. Burada iki bin yedi yüz otuz metredeyiz arkadaşlar. Çıktık, dağları açtık. Dağları, tepeleri açtık, geldik. Şu anda iki bin yedi yüz otuz metrede ACEMBOL göllerindeyiz. Hala karlar erimemiş gördüğünüz gibi. Burası yine Buzul Gölü. Şu arka taraftaki gölde yüzeceğiz galiba burası. Aynı zamanda buraya üç göller de diyorlar. Üç tane var. Bir şurası, burası ve arkada bir tane daha var tam kayaların altında. Oraya geçeceğiz birazdan. Yine da yayla çiçekleri var arkadaşlar. Çok güzel. Bunlar yayla çayı oluyor bunlardan. Yine yeşil yapraklarından, şu yapraklarından e, yemeklere aroma verilebiliyor. Kırmızı çay çiçeklerinden de çay demleniyor. Çok lezzetli. Çocukluğumuz bu çayları içerek geçti. Çok güzel. Burada bulmuşken hemen toplayıp çantama koyacağım. Götüreceğim. İşte varmak istediğimiz ACEMBOL Gölümüz burası. Geldik, gelirken çok güzel güneş vardı. Hava iyiydi. Ama birden sis çöktü arkadaşlar. Yani Karadeniz havası bir anda kapandı. Yani epey bir sis var. Göle girecektim burada ama hem rüzgar çıktı hem de e, hava kapandı. Güneş de yok. Risk almaya da gerek yok, o yüzden göle girmekten vazgeçtim. Bu şekilde burada üç tane göl var peş peşe, birbirine bağlantılı tabi. Böyle bu şekilde molamızı yaptık. Dinlendik. Burada yine iki bin altı yüz elli metrede başka bir göl var. ACEMBOL göllerinin haricinde. Buradaki karlar erimiş. Gölün suyu da epey bir çekilmiş. Ama çok güzel bir göl. Burada da yüzülebilir esasında. Ha, şurada küçük parça kar kütleleri kalmış. Yine yukarılarda sis var.
Yaylada her şeyle karşılaşıyoruz. Bakın burada bu ne otu? Bunun adı ölmez çiçek dedikleri altın otu. Bu zayıflama çayı olarak kullanılan çay. Bu çiçeği toplayıp asıyorsunuz tavana, demet yapıp. Yıllarca, yani sekiz on sene hiç bozulmadan, dökülmeden o şekilde duruyor. Güzel de koku veriyor. Çok güzel. Buz parçaları orada, kar kütleleri birkaç yer, dört yerde kalmış görülebildiğimiz. Ağustos ayında hala erimemişler. Arkadaşlar sanki markette gibiyiz. Her şey var burada. Bakın. Yaban mersini bu bölgede ligarba dediğimiz bitkiler fazlasıyla var. İşte ayılar bunlarla besleniyorlar. Bu da toplanıyor. Yaban mersini, blueberry. Ordu bölgesinde çalı çileği deniyor. Çok lezzetli olur bunlar. Böyle tek tek toplanır. Bu şekilde. Sonra afiyetle. Süper. Süper lezzetli. Evet, gördüğünüz gibi yaban mersini. Arkadaşlar bunun ayrıca bu yaprakları da toplanabiliyor. Şu görmüş olduğunuz yapraklarını da toplayıp bunlardan da aynı e, bu kara lahana yemeği gibi yemek de yapılabiliyor. Gayet de lezzetli. Ben yedim, tattım. Gayet başarılı yani. Dönüş yolu manzaramız da bu. Çıkmak, çıkarken biraz bizi terletti ama çıkmak daha emniyetliydi. Şimdi aşağı doğru bayağı bir keskin bir sırttan aşağı iniyoruz. Bayağı bir dik. Ee, dolayısıyla e, bütün yük ayak bileklerine ve dizlere bindiği için biraz tehlikeli de oluyor. O yüzden dikkat etmek lazım. Bu şekilde biraz daha tehlikeli. Arkadaşlar Gölönü Yaylası'nda, tabi tabi Gölönü Yaylası'ndaki teyzeler sağ olsunlar bize.
Bizi de çekiyor da.
Bak şu teyzem ve bu teyzem bize çay verdiler, turş, fasulye turşusu verdiler. Soğan var, haşlanmış patates var, yayla patatesi. Çayımızı da içiyoruz. Süper, süper bir ortam gerçekten.
Çay yetmedi uşaklar. Ederdik da.
Ekip yorulmuştu.
Hasan.
Karnını doyuruyor ekip.
Bak ya ayran günü getireyim Hasan.
Evet, İsmail Bey de burada. <laughs> Afiyet olsun.
Kulüp başkanı yasakladı.
Bakın bunlar da testere dişli aslan pençesi. Her tarafta var. Bunların yine gölgede kurtulup çayı yapılıyor. Günde iki fincandan fazla içmemek şartıyla tabii ki. Çayı yapılıyor. Hatta yemeği de yapılırmış. Yemeği veya kavurması da yapılıyormuş ama ben tam bilmiyorum. Dolu her tarafta var. Bolca var. Arkadaşlar burada da kantaron otunu bulduk. Gerçekten market gibi bir yer. Bakın. Bunlardan kantaron yağı yapacağız. Kantaron çayı yapacağız. Süper bir bitki. Bunun adı Osmanlı İmparatorluğu zamanında buna kılıç otu diyorlarmış. Osmanlı savaşa giderken develere küplerle bunlardan yüklüyorlarmış. Yaralanan yeniçeriler kullansın diye kılıç yaralarına, bıçak yaralarına tedavi etmek amaçlı kullanılırmış. Gördüğünüz gibi her derde deva kantaron otu arkadaşlar. Yalnız size tavsiyem bunu. Herkesin bünyesi farklı biliyorsunuz. Dolayısıyla araştırmadan vücudunuzun herhangi bir hastalığı var mı? Onları araştırmadan ezbere kullanmayın. Arkadaşlar bugün Trabzon TEDAK Spor Kulübü önderliğinde başladığımız, öğlen saat on iki gibi başladığımız yürüyüşümüzü tamamladık. Rotamız Gümüşhane Torul İlçesi'ne bağlı Gölönü Yaylası'ydı. Gölönü Yaylası ve oradan da ACEMBOL Göllerine çıktık. üç tane göl var orada. Bazı arkadaşlarımız da orada yüzdü. iki bin rakımdan başladık. Şu anda olduğumuz yer iki bin rakım. Buradan başladık. E, iki bin yedi yüz otuz metreye kadar çıktık. E, çıktığımız yol gayet güzeldi. Bazı yerlerde böyle rampalar çıktık. E, güzel de hava vardı. E, güneş vardı. Ama e, gölün olduğu yerde mola sırasında e, sis geldi. Kuvvetli de rüzgar vardı. Çok fazla kalamadık orada. Ben de yüzecektim hatta arkadaşlara ve birkaç arkadaş yüzdü. Ben de yüzecektim ama çok fazla rüzgar olduğu için risk almak istemedim. Ama gayet güzel bir yürüyüş oldu. Güzel parkur oldu. Tahmini on üç kilometre civarı bir yürüyüş yaptık. Ekip gayet güzeldi. Yani hiç sıkıntı yaşamadı hiç kimse. Sağ salim gittik geldik. Endemik bitkiler, rengarenk çiçekler, mavi, sarı, kırmızı çiçekler her tarafı sarmış zaten. Dereler çağlıyor. Göl çok güzeldi. Manzaralar gayet güzeldi. Bu şekilde bugünkü yürüyüşümüzü tamamladık. Birazdan şimdi arkadaşlarımızın tam toparlanmasını bekliyoruz. Birazdan yola çıkacağız. Bugünkü faaliyetimiz bu şekildeydi. Her zaman dediğimiz gibi doğada kalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Görüşmek üzere.